Biraz önce kendimi sorguladım mesela.
Tamam.
Aynen, ehliyetsiz araç kullanmanın cezası on sekiz bin altı yüz yetmiş yedi lira. Bir ay içinde öderseniz yüzde yirmi beş indirim oluyor.
Benim ehliyetim iptal olduğundan haberim yok komiserim. Ehliyet bende, evde yoksa.
Kart, kart sende yani.
Evde ya. Teslim olacaksa ederim ben.
Bir mahkeme kararı bilmem ne var.
Abi bak ne yazıyor? Aynı uyarıyı işte mahkeme iptal etmiş seninkinde zaten.
Tamam işte onu düzeltildi. Ben aldım, tamam mı?
Düzelt, düzelt, düzeltilmemiş.
Eski ehliyetti.
Düzeltilmemiş işte, kurban olduğum bak
Düzeltilmemiş.
Abi
şahs.
İyi çek, iyi çek.
aynısını şeyde de yaşadık biz.
Tamam.
Ee, Antalya yolunda da yaşadık.
Yani ben şu an teslim edemem sana aracı.
Tamam. Bir sistemsel bir sorun değil. Olmaz.
Biraz önce kendimi sorguladım mesela. Bende bir sıkıntı çıkmıyor. Telefonla sormak istiyorum. Zaten Kornet sistemi bizim emniyetin sistemi. Oradaki kayıtta sen kendin oku bak.
Bilmiyorum.
İptal olan en güncel sürücü belgesi kayıtı görüntüsü verilmektedir. Yani sürücü belgesi iptal edilmiş diyor bu şahs.
Tamam.
Ne yönden iptal edilmiş o?
Bunun işi bitti mi?
iki bin on ikide
Sizi bekliyoruz abi.
Bizi
Aracı teslim edecek.
mahkeme iptal etmiş.
olsun. Tamam olur abi.
iki bin dörtte bir şey olmuş.
Hani bu arkadaşlar bitti mi?
Yani al alkolden, he, alkolden alındı.
Alkolden iptal edilmiş. Tamam, bunlar teslim edilmiş bak.
Bayağı bir sekiz
iki bin ikide alınmış, teslim edilmiş. iki bin dörtte teslim edilmiş.
Araçta değerli bir şeyin varsa